Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da volte sorunu nasıl çözümlenir bu videomuzda sizlere detaylı olarak bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Cihazınız ve sim kartınız H D Plus görüşmeye uyumlu dört nokta beş G servisiniz açık ise H D Plus görüşme servisini volte yazıp elli beş elli beşe göndererek S M S ile açabilirsiniz. Eğer S M S ile açamıyorsanız, e, yapmanız gerekenler dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dört Türk Telekom müşteri hizmetten arıyorsunuz ve volte kullanamadığınızı, volte ile alakalı sorun yaşadığınızı belirttiğinizde onlar arızaya müdahale edecek ve arızanın kesin olarak çözümünü sizler için gerçekleştireceklerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.